Merhabalar sevgili sektörün öncüleri izleyicileri. Alanlarında uzmanlıkları ve başarılarıyla birbirinden değerli firmalara programımızda yer vermeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Ankara'dan sesleniyoruz ve yanımızda B bir Bilişim markasının kurucusu Volkan Bey var. Merhabalar Volkan Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyilik, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Bizlere biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. İsmim Volkan Beyaz. Bilgisayar mühendisiyim. Bilkent Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünden mezunum. iki bin on yedi yılında B bir Bilişim firmasıyla sektöre atıldım.
Peki bu alana giriş yapma sebebiniz neydi?
Bu alana giriş öncelikle yazılıma olan tutkumdu. Yazılım geliştirmeye ve özellikle de yerli ve milli bir şeyler yapmaktı aslında amacım ilk girişte ve geçen zamanda da bunu bir miktar başardığımı düşünüyorum açıkçası.
Peki markanızın uzmanlık alanları nelerdir ve müşterilerinize hangi hizmetleri sunuyorsunuz?
Uzmanlık alanı olarak ilk sayabileceğim şey geliştirdiğimiz altyapı, yazılım altyapısı. Bu altyapı sayesinde müşterilerimize kolay kurulabilen, hızlı geliştirilebilen yazılımlar sunabiliyoruz. Tabii bu yazılımların hepsi müşteriye odaklı, onlara özel yazılımlar. Aslında bir paket yazılım gibi ama müşterinin arzuları, istekleri neyse ona özel olarak geliştiriliyor. Tabii bu altyapıyı geliştirmek de belli bir zaman aldı. Fakat şu anda onun önemli ölçüde meyvelerini topluyoruz diyebiliriz.
Peki alanınızla alakalı yenilikçi teknolojiler nelerdir ve bunları takip edebildiğinizi düşünüyor musunuz?
Tabii ki sürekli yenilikleri takip ediyoruz. Hatta yeniliklerin içinde olmaya çalışıyoruz. Zaten amacımız sürekli altyapıyı daha da ileriye taşımak, daha da yeni özellikleri katmak. Burada tabii müşterilerin isteklerini de gözetiyoruz. Bu şekilde sürekli olarak bir gelişim içerisindeyiz.
Türkiye'de ilk kez hasar tespit yazılımı alanında işleyen bir sistem geliştirdiniz. Bizlere bundan bahseder misiniz?
Ne yazık ki ülkemiz biliyorsunuz afet ülkesi. Son yıllarda da çok istenmeyen birçok afet olayı yaşadık. Ülkemizde acılar yaşadık. Bu işin tabii toparlanma süreci çok önemli. Afet olması bir yana daha sonrasında toparlanma süreci başlıyor. Burada da hızlı bir şekilde hasar tespitlerin yapılması, işte binaların sağlık durumunun incelenmesi çok önemli. Bu konuda biz bir yazılım geliştirerek sahada bu bilgilerin hızlı bir şekilde toplanıp merkeze aktarılmasını, yani Ankara'ya aktarılmasını sağladık. Sahadaki tespitlerimizi mobil cihaz, tabii bu tablet olabilir, telefon olabilir, herhangi bir mobil cihazla yapabiliyoruz. Burada bir ufak bir aplikasyonumuz var, onu kurarak ilerliyoruz ve merkeze topladığımız bilgileri de daha sonra raporlama, analiz ve üzerinde karar destek sistemleri çalıştırarak önde gelen hocaların da desteğiyle çeşitli bilgileri hemen yürürlüğe koyuyoruz. Hatta vatandaşlarımıza da buradan yapıları hakkında bilgi sağlıyoruz. Hemen online olarak canlı bir bilgi sağlıyoruz. Bu şekilde bir sistem. Son olarak Kahramanmaraş Pazarcık depreminde çok yoğun olarak kullanıldı bu sistem ve çok büyük faydalarını gördük açıkçası.
Yani bu geliştirdiğiniz aplikasyonu herhangi biri de indirip evinin hasar tespit konusunu öğrenebiliyor mu yoksa kurum olarak mı başvuruları gerçekleştiriyorlar?
Aslında şöyle, aplikasyonu sadece yetkili kişiler kullanabiliyor.
Hı hı.
Onun dağıtımını o şekilde sağlıyoruz. Bu yetkili kişiler de genellikle nitelikli inşaat mühendisleri, bu konusunda uzman kişiler, nasıl kullanacağının eğitimini almış kişiler. Vatandaşlara gösterimi ise doğrudan online web sitesi üzerinden gösteriliyor. Diledikleri zaman girip adresten veya işte T C kimlikten sorgu yapabiliyorlar.
Hmm.
Aynı zamanda E-Devlet entegrasyonu da var. E-Devlet entegrasyonundan da bakabiliyorlar. Bu şekilde hani çok fazla paydaşın içinde olduğu ve hani çok yoğun olarak kullanıma sunulmuş bir sistem aslında.
Peki açık kaynak kod nedir ve açık kaynaklı kodlara yönelim konusunda ne düşünüyorsunuz?
Açık kaynaklı kod yazılım dünyasında çok önemli bir yer tutuyor. Biz bunu çok önemsiyoruz. Çünkü burada artık kod herkesin oluyor ve herkes buna katkı yapabiliyor. Yani Hindistan'dan bir yazılımcı da, işte Brezilya'dan bir yazılımcı da buraya bir katkı yapabiliyor, gelişim sağlayabiliyor veya oradaki kodu alıp kendine özel geliştirmeye devam edebiliyor. Biz de bu konuda çok büyük faydalar sağlıyoruz aslında açık kaynaklı kodları takip ederek. Kendimiz de hatta bu dünyaya katkı yapmayı hedefliyoruz. Burada önemli olan şey lisans ücretlerinin olmaması. Yani firmaların ekonomik amaçlar güderek yazdığı yazılımlarda genellikle bir yerde işler tıkanıyor. Yani o firmanın gördüğü stratejiye göre ilerliyor veya ilerlemiyor veya başka bir yöne yöneliyor. Fakat açık kaynaklı kodda tamamen özgür bir dünya var. Bu yüzden yazılımın geleceğinde çok önemli bir yer tuttuğunu düşünüyoruz.
Özellikle ülkemiz için hasar tespit konusunda çok önemli bir uygulama geliştirmişsiniz. Bu sizler için zaten ileriye taşıyacak bir özellik diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ama bunun haricinde sizce diğer bilişim markalarından ayıran en önemli özellik nedir?
En önemli özellik bence bu alanda geliştirdiğimiz bu altyapı, Hürkod Framework altyapısı, yazılım altyapısı. Buna uzun yıllardır çalışıyoruz aslında. iki bin on yedi yılından beri sürekli katkı yaptığımız, sürekli geliştirdiğimiz bir altyapı bu. Bu altyapı hem müşterilerimize daha fazla yetenek sunuyor hem de kendisi de müşterilerimiz talepler yaptıkça kendisi de gelişiyor. Yani böyle bir iki taraflı bir beslenme süreci var aslında. Bu sayede sürekli kartopu gibi büyüyen bir yazılım altyapısı oluşuyor ve müşterilerin taleplerini çok hızlı karşılayabiliyoruz. Çünkü daha önce o talebi belki de başka bir müşteri yapmıştı ve bu altyapıya kazandırılmıştı. Bu sayede hızlı bir şekilde refleks gösterebiliyoruz ve biliyorsunuz günümüzde de zaman en değerli şey. Ne kadar az beklerse, ne kadar hızlı tepki alırsa o kadar memnun oluyor müşteriler. Bu açıdan bence bizim öne çıktığımız nokta bu.
Gelecekteki yazılım geliştirme trendleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bunlara uyum sağlayabilecek misiniz?
Ya tabii yazılım çok hızlı gelişen bir dünya. Buna uyum sağlamak için elimizden gelen en yüksek çabayı gösteriyoruz. Göstermek de zorundayız. Çünkü gelişmezsek duraklamaya gireriz. Bunu sürekli zaten takip etmek zorundayız, ediyoruz. Ve hatta bunun içinde bir aktör olarak yer almaya çalışıyoruz.
Evet, yenilik demişken kariyerine yeni başlayan gençler için neler önerirsiniz?
Yeni başlayanlar öncelikle çok çalışmaları gerektiğini bir kenara yazmaları gerekiyor. Okul bittiğinde aslında yeni başlıyor her şey. Çünkü iş hayatı çok daha çetin bir yer ve öğrenmeleri gereken çok fazla şey var. Yani öncelikle çalışmak, daha sonra ülkemizde kalıp ülkemizdeki bu milli teknoloji hamlesine, bu gelişim sürecine katılmalarını öneriyorum. Bu sayede daha uzun soluklu ve daha faydalı işler yapabilirler.
Markanızın gelecek hedefi hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Gelecek için aslında planlarımız yine bu şekilde altyapımızı geliştirerek yerli ve milli bir altyapı haline getirmek istiyoruz Hürkod'u. Daha fazla yetenek kazandırmak istiyoruz. Daha fazla müşteriye ulaşmak istiyoruz ve hani ülkemizin de yazılım konusunda dışa bağımlılığın azalması için bir nebze de olsa biz de katkı yapmak istiyoruz bu konuda. Daha çok büyük kurumlarımızla çalışıyoruz, bakanlıklarla çalışıyoruz ve bu alanda da faaliyet göstermeye devam etmek istiyoruz açıkçası.
Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkürler Volkan Bey.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili sektörün öncüleri, izleyicileri, bugün sizlere Ankara'dan seslendik ve yanımızda B bir Bilişim firmasının kurucusu Volkan Beyaz Beyefendi vardı. Bizlere sağladıkları misafirperverlikleri için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.